Biz sipariş atamalarından da memnun değiliz. Bulunduğumuz bölge içinden 2 kilometre ilerideki herhangi bir firmaya gidip oradaki siparişi ikili, üçlü, dörtlü paket alıp aynı güzergah yerine tam ters istikamete ilk önce en yakına sipariş attıktan sonra tam tersi bir sipariş götürdükten sonra o ikinci pakete de tam ters bir şekilde üçüncü paket siparişini atamasından memnun değil. Çünkü götürdüğümüz üçlü, dörtlü paketleri yetiştirmekte zorlanıyoruz. Çünkü ayrı istikametliler. Yeri geliyor bir bulvar üzerinden belli bir kilometre gittikten sonra dönüş yapma imkanımız oluyor. Çünkü çalıştığımız bölgede sokak arası bir bölge değil. Bölgemiz çok geniş. Etiler'de Akmerkez'den bir sipariş alıp da Baltalimanı'na gidip tekrar bu tarafa Nispetiye Caddesi'ne siparişi getirmemiz çok zor oluyor. Ve bir konu daha var. En yakın siparişe belli bir ücret ödeniyor. Ve en uzak siparişe ikinci, üçüncü paketlerde çok düşük miktarda bir sipariş ücreti ödeniyor. Bir de sipariş alacağımız noktaya bulunduğumuz noktadan belli bir kilometre gidiyoruz. Sipariş iptal oluyor. Geçen sene buna belli bir ücret ödeniyor. Bu ücret kaldırıldı. Bundan memnun değiliz. Biz aslında çalışmayı çok seviyoruz. Hepimiz yaklaşık 12-13 saat çalışıyorduk. 14 saat çalışıyorduk. Bölge genişlemesi de sorun değil. Yani şu anki bölgeyi de kabul edilebilir şekilde çalışıyoruz zaten. Bizim istediğimiz şey bir bölgeden diğer bölgeye sipariş atarak devam edip sipariş alarak tekrar noktamıza, bölgemize dönebilmek. Biz Yemek Sepeti'ni eleştirmek için, kötülemek için burada toplanmış bulunmuyoruz. Biz Yemek Sepeti'nden memnunuz. O yüzden de her birimiz birer yıl, 1,5 yıldır esnaf kurye olarak 2 yıldır çalışıyoruz. Sadece gruplarda arkadaşlar şöyle yapsak daha mı iyi olur, böyle yapsak daha mı iyi olur diye kendi WhatsApp grubumuzdan konuşmalarımız üzerine bizim hesaplarımız kapatıldı. Yani kimimiz, mesela ben NFC'li telefonum yoktu. iPhone telefonum vardı. NFC telefon almak zorunda kaldım. Motor almak zorunda kaldım. Değiştirmek zorunda kaldım. Haliyle bunların belli bir külfeti oluyor. Biz bundan da şikayetçi değiliz. Ama durduk yere hiçbir şey sorulmadan bu şekilde söyledik diye bizim hesabımızın kapatılması da yanlış. Biz sadece yöneticilerimizden arkadaşlar durum şudur budur diye bir açıklama talep ediyoruz. Genel çalışan, şu anki sistemi açık olan, benim kapalı, açık olan insanların şikayetçi olduğu nokta da bu. Bölgeler genişledi. Sipariş noktalarında firmalarda bekliyoruz. Biz gelmeden siparişin oraya atanmasını istiyoruz. Biz geldiğimizde de hazır olsun. Biz sıcacık müşterimize bir an önce siparişini götürelim. O da ödediği paranın Yemeğin tadına varsın. Yani bir müşteri, ben pizza söyledim ve 400 TL ücret ödedim. Bu sipariş bu nasıl bu halde? Şimdi uzak sipariş olduğu için kurye yetiştirmek için her yerden hızlıca kaçmaya çalışıyor. Haliyle siparişte de doğal olarak şekil bozukluğu da oluşabiliyor. Ya yeri geliyor 4 kilometre kahve siparişi atılıyor. Çünkü buradaki firma açık ama oradaki Starbucks firması kapatmış. Biz buradan oraya kahve götürürken haliyle dökülebiliyor. Pizza götürürken haliyle sıcak hamur olduğu için üst üste geçebiliyor. Açtığı zaman kutuyu haliyle müşteri memnun kalmıyor. Ya ben 400 TL size sipariş verdim ama Yemeksepeti, kurye bu ne hal dediğimde sen ona anlatsan bile beni ilgilendirmez, ben bir daha sipariş vermem diyor. Bu haliyle bizim firmamıza da kötü bir sonuç doğuruyor. Bizim istediğimiz şey birlikte daha iyi neler yapabiliriz? Biz yöneticilerimize kişisel olarak, firmaya kişisel olarak zaten kötü bir şey sunmuyoruz. Kötü bir şey istemiyoruz. Böyle bir talebimiz olsa zaten bu firmada çalışmayız. Biz tekrar hesaplarımızın açılmasını, atamaların düzelmesini, fiyat ücret konusunda bize yardımcı olmalarını, ikili üçlü paketlerin aynı güzergahta olmalarını istiyoruz. Tek istediğimiz şey bu. İnşallah firma olarak da daha iyi güncellemeler yapıp daha iyi bir şekilde sipariş atabilir ve kurye ölümleri olsun, kazalar olsun, bu tür şeylere inşallah ileride sebebiyet vermezler. Bunu da biraz göz önüne alırlarsa çok seviniriz. Teşekkür ediyoruz.
Adım Mehmet. Önceki görüşmelerimde de konuşmalarımda da belirttim. Arkadaşlarım da kendi aralarındaki sorunları bir şekilde anlatmaya çalıştı. Ben de şunu kendilerinden istiyorum. Bu mağduriyetin ortadan kaldırılmasını, eski sisteme geri döndürülüp insanlara daha çok vakit ayrılıp daha çok sipariş teslim edilip ve hem bunu çalıştığımız firmalar hem de kuryelerin kazanması için yöneticileri göreve davet ediyoruz.
Çalışmayan gene çalışır.
İşten haksız yere hesapları kapatılan arkadaşlarımızın da hesaplarının açılmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.